Merhaba sevgili kovalar. Bugün on dokuz Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün daha çok, e, gelecekte yapacağınız işlere odaklanmanız ve bazı hamleleri gözden geçirmeniz gerekebilir. E, bazı konularda farklı bir, e, yaklaşım belirleyip, e, önceki, e, planlarınızda değişiklikler de yapabilirsiniz. Bu işlerinizi biraz daha hızlandırabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dokuz Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay, ilişkilerde denge ve uyum arayışına dikkat çekiyor. Ancak bugün bu denge ve uyumu bulmakta biraz zorlanabiliriz. Sabah saatlerinden itibaren Ay Venüs'le kare açı yapacak. Sosyal ilişkilerde bazı zorlanmalar söz konusu olabilir. Bayanlarla ve annemizle olan ilişkilere dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün güzellik, bakım, estetikle ilgili çalışmalar sabah saatlerinde verimli olmayabilir. Merkür ve Satürn arasındaki kare açının da etkinleşmesi iletişim problemlerini arttıracak gibi görünüyor. İletişim cihazlarında ve elektronik araçlarda yaşanacak bazı arızalar, randevularda gecikmeler, ertelemeler, ulaşımda, trafikte sorunlar günlük hayatımızı etkileyebilir, dikkat etmeliyiz. Ay gece yirmi üç ellide Mars'la kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.